Merhaba arkadaşlar, bugün Warframe değil, Far Cry Primal ile karşınızdayım. Eğer hayvan görürsem video biter. Evet, başlayalım. O yüzden aşağı bakacağım hep. Aşağı bakacağım ve bu oyunu oynayacağım. Böylece hayvan görmeyeceğiz Far Cry Primal'da. Çünkü her yer hayvan dolu. <laughs> Bir ses geliyor. Görmüyorum, görmüyorum. Siz hayvan mısınız? Değilsiniz. Oy, öleceğim. Dur yemek yiyeyim ha. Ne yapıyorsun geri zekalı? Oh. Oh. Bir şey geliyor. Oh. Evet, kaplan ye. Kaplana görmemem lazım. Görmeme, görme. <laughs> Şunları yapma. Şunu da yap. Yapamıyorum. Odunum yok. Kaya, kayaymış lan. Ben hayvan sandım. Kelebek falan sayılmaz ama ha. Çünkü kelebekleri hep görüyoruz. Kelebek falan sayılmaz yani o yüzden. Veya kuş kelebek sayılmaz. Diğer hayvanlar olsun. Çünkü diğer türlü... O ses neydi? O ses neydi? Arkama bakmıyorum bile. Direkt gidiyorum yani. Ben geldim.
Sayla.
Kaplan bile bile önüme girmeye çalışıyor ya.
Masi shashautan waida takar. Usayish wada haichauha salwa.
Başka villager mı? Kim nerede?
Smarka katakar.
Ne oldu? Ha, görev. Peki. Bu kim? Bonfire. Tamam gidelim. Yuhuu. Dur bakalım önce nereye gideceğiz? Şuna gidelim. Ugh. Yeme lan yeme. Zaten karnım toktu. Neyse. Güzel. Burada spear de yapabiliyorum. Şu odunum yok. Odun toplamam lazım. Evet, çok sağlıklı bir yerdeyim. Kesinlikle. O ne lan? Kayaymış. Yuhu, hiç hayvan yok. Cidden ha, hiç hayvan yok ağzıma kırayım. O kadar bakıyorum ama. Şey bakmıyorum ama. Bilim hayvan çıkmıyor. Güzel güzel güzel.
Bir dakika, yoruldum galiba. Ha. Far Cry Primal. Far Cry Primal oynayan oldu mu içinizde? Ben çok seviyordum. Bitirdim, sonra yine bitirdim, sonra yine bitirdim. Ne bileyim, seviyorum ya. Aslına bakarsanız 4'e göre daha güzel bir oyun. 4 oynamayın, direkt Primal'i oynayın. Primal. Yüzeyim, yüzeyim. Ne oluyor lan? Ben niye o kadar yoruldum? Bir şey mi içmem lazım? Meat mi? Ha, meat, tamam. Red leaf lazım. O ne lan? Of.